Tıpografi kanalına hoş geldiniz. Bugün tıp ve tarih dünyasının en gizemli vakalarından birini ele alıyoruz. 1518 Strasbourg dans salgını. 1518 yılının Temmuz ayında Strasbourg sokaklarında Frau Troffea isimli bir kadın aniden dans etmeye başladı. Bu dans ne bir eğlenceydi ne de isteğe bağlıydı. Günlerce durmadan kontrolsüz şekilde devam etti. Kısa süre içinde onlarca insan ona katıldı. Haftalar içinde bu sayı yüzleri buldu. İnsanlar duramıyordu. Yorgunluktan bayılanlar, kalp krizi geçirenler ve hatta dans ederken hayatını kaybedenler oldu. Dönemin hekimleri bunun aşırı ısınmış kan nedeniyle ortaya çıktığını düşündü ve ilginç bir tedavi önerdi: Hastaların daha fazla dans etmesi. Ancak bugün modern tıp bu olayı büyük olasılıkla toplumsal psikojenik hastalık, yani kitlesel histeri olarak açıklıyor. Açlık, salgın hastalıklar, dini baskılar ve yoğun stres bu sıra dışı salgının temel nedenleri arasında gösteriliyor. 1518 Strasbourg Dans salgını, insan zihninin beden üzerindeki etkisini gösteren en çarpıcı örneklerden biri olarak tıp tarihinde yerini aldı. Daha fazla bu tarz içerik için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.